Eminsin değil mi? Burada çalışacaksın.
Başka seçeneğim yok Soner abi. Ya çalışacağım ya da kovulacağım.
İlhan Bey'i de amcası gibi sanmıştım ama onun tırnağı bile etmezmiş. Ne yapalım? Başa gelen çekilir.
Öyle ne yapalım?
Sana giyecek bir şeyler lazım şimdi.
Benim eski eşofmanlarım var Soner abi. Hallederim ben.
Peki. Tamam kızım. Hadi.
Sağ ol Soner abi.
Sen sağ ol.
Allah'ım sen yardım et.
İlhan, harcamalar konusunda seni geçen hafta uyarmıştım. Bayağı açıldın yine.
Aman. Yok be. Yani olsa olsa üç beş bir şeydir.
Sana öyle geliyor. Pazartesiden beri kasadan çektiğim para ne kadar oldu biliyor musun? Tam on beş milyar lira.
Yapmaya oldu mu o kadar?
Ya.
Vay be.
Yani bilmiyorum ama kendini frenlesen iyi olur.
Hmm, doğru söylüyorsun. Artık para istesem de verme, tamam mı?
Yani tamam.
Alacaklar ne oldu? Tahsilatlar bitti mi?
Evet, hepsini tahsil ettik. Sadece şu kız vardı ya, neydi adı, Hacer. Hacer kaldı diye biliyorum.
Ha, ben onu hallettim.
Sen mi aldın parayı?
Yok canım, para almadım. Yurtta çalışarak ödeyecek borcunu.
İyi yapmışsın. Vallahi amcanın zamanında bedavaya alışmış.
Öyle. Hayatta ne var ki bedava?
Hacer, ne yapıyorsun sen?
Anlatırım İrem. Böyle anlaştık.
Ne anlaşması ya?
Tamam, anlatacağım ben. Hadi sen git.
Hacer, bu böyle olmaz. Şu haline bak. Yorgunluktan ölmek üzeresin.
Öf, ne yapayım, mecburum.
Şerefsiz. Dün senin için gidip onunla konuştum. Sene sonunda ödemesi için izin verin diye yalvardım. Oralı bile olmadı.
İrem, öyle deme. Bak yine de buradayım. Kapı önüne de koyabilirdi beni.
İyi de bu halde nasıl okuyacaksın?
Önümüzdeki sınavları verirsem gerisi kolay. Merak etme, bunun da üstesinden gelirim inşallah.
İnşallah. Hadi ben sana bir kahve daha yapayım. Buz gibi olmuş.
Hacer. Hacer? Ah, kıyamam sana.
Bu ne be? Böyle baştan sağma iş mi yapılır? Nasıl olsa borca karşılık çalışıyorsun değil mi?
Elimden geldiğince temizliyorum.
Hadi oradan. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Bana bak, işini doğru düzgün yap yoksa fena olur.
Ne yapıyorsunuz İlhan Bey?
Bana bak, beni kandırmaya çalışırsan ne yapacağımı işte o zaman görürsün. Seni bir daha işinin başında kaytarırken görürsem doğduğuna pişman ederim. Tamam mı? Ya adam gibi çalış ya da paramı öde. Anladın mı?
Allah'ım sen bana yardım et.
Hacer. Bu ne?
Ne oldu?
Bir de ne oldu diye soruyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen be? Bilerek mi yapıyorsun?
İnanın ki anlamadım İlhan Bey.
Görmüyor musun? Belgeyi ıslatmışsın.
Özür dilerim. İstemeden ıslanmış.
Sen beni katil mi edeceksin?
Bilmeden oldu.
Aptal! Şu sefil, şu rezil halinle bir de yaptığım teklifleri kabul etmiyorsun. Ama yine de eğer istersen bir şans verebilirim.
Ne olur böyle konuşmayın.
Geri zekalı seni. Ne zannediyorsun kendini sen? Aptal! Çık dışarı! Al şu bezini de. Salak. Gerizekalı. Bende kabahat ya. Acımayacaksın böylelerine. Gel.
İlhan Bey, Oya Hanım size bunu bıraktı.
Kendisi nerede?
Bilmiyorum, dün akşam uğradı, bu zarfı size vermemi söyledi.
Tamam, çıkabilirsin sen.
İlhan Bey,
Efendim.
yok bir şey.
İlhan Bey, İlhan Bey.
Sevgili İlhan, seninle daha fazla aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Çünkü bunun ikimize de zarar vereceğini biliyorum.
Bu yüzden işten ayrılıyorum. Tazminat olarak hesaptan elli milyar lira çektim. Eski günlerin hatırına ses çıkarmazsın umarım. Hoşça kal. Hoşça kal. Allah kahretsin!
Hacer. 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 Hadi kalk çayını iç. Demiştim. Böyle olmaz. Sınavlarda resmen
Hah, geldin mi Soner Bey?
Geldim, geldim.
Acil olarak on milyara ihtiyaç var.
Nasıl yani, kasada kalmadı mı?
Kalmadı. Eski defterleri karıştırmak lazım. Oya'nın hesaplarına baktım ben. Bir liste çıkardım. Bunlarla konuş. Bir an önce borçlarını ödemelerini söyle.
Tamam İlhan Bey.
Ha şu temizlikçilerden Gülnaz Hanım'a da yol ver. Her yerden tasarruf etmemiz lazım.
Ama temizlik işleri aksar o zaman.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben Hacer'le konuşurum. Birkaç saat fazla çalışır. Böylece açığı kapatırız.
Ama kızın okulu var. Zaten zar zor yetişiyordu okula.
Of Allah Allah, sana mı kaldı onu savunmak ya? Madem öyle bu kadar borç yapmasaydı. Eşek gibi çalışıp borcunu ödeyecek. İşte o kadar. Çık şimdi.
Ne yapmalı? Yürü be yürü. Amma da ağırsın be. Seni şu kalan borcun için çağırdım.
Kalan borç mu?
Evet, hesabıma göre beş milyar borcun var. Onu ödemeni istiyorum.
Ama İlhan Bey sizinle anlaşmıştık. Borcumu çalışarak ödeyecektim.
Evet öyle demiştim ama şimdi işler değişti. Senin yerine başka birini alacağım. Senden ayda bir milyar iki yüz düşüyordum. Oysa beş yüz milyon aylıklı adam bile buldum. Ee, neticede burası bir hayır kurumu değil.
Ama
Kapımızda konuk evi yazıyor diye burada konuk falan değilsin. O amcamın saçmalıklarıydı. beş milyarı verirsen burada kalmaya devam edebilirsin.
veremem ki.
O zaman yapacak başka bir şey yok.
Ne yapacaksınız?
Önce sen şu senetleri bir imzala hele. Hadi imzala. Hadi. Hadi.
Hacer, niye beklemedin beni?
Bir an önce çıkayım dedim.
Hacer, burada dokuz yüz lira var. Arkadaşlarla para topladık aramızda. Bununla bir süre otelde idare edersin. Sonrası için de ben başka bir yurt ya da bir arkadaşın evi için konuşacağım seninle ilgili.
Sen olmasan.
Aa tamam ama. Hem git bakalım otele paşa paşa dinlen. Okulda görüşürüz yarın. Üzülme. Canım benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ee, parayı vermezse olacağı bu işte. Herkese ders olsun bu. Öbürkülere de. Hı.
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Otelden de kovuldum. Allah'ım ben nerede yatacağım? Sen bana yardım et.
Hadi kardeşim. Saat kaç oldu? Kapatıyoruz ya.
Tamam kalkıyorum, kusura bakmayın. O kadar özlemişim ki sıcak çayı.
Canım.
Ee, ne diyordun?
İlhan'ın durumu çok kötü biliyor musun? Onca parayı bir çırpıda harcadı.
Aa,
Beter olsun diyeceğim ama olan sana oldu. Hüseyin amcanın o güzel yurdunu mahvetti alçak herif.
ne oldu ki?
Para suyunu çekti. Her dakika bir alacaklı gelip para istiyor. Dün de birikmiş borçlar yüzünden elektrikleri kestiler. Parayı öğrencilerden yardım toplayarak ödeyebildi.
Aa,
İlhan resmen iflas etmek üzere yani anlayacağın.
İflas eden yalnız ben değilmişim desene.
Sen mi? Ne iflası be?
Artık dayanacak halim kalmadı İrem. Pes ediyorum. Köye dönmekten başka çarem kalmadı.
Ne diyorsun ya? Saçmalama lütfen.
Başka çarem yok. Bitti artık. Ben kaybettim.
Böyle konuşup insanın canını sıkma Hacer. Biraz daha sabret ne olur. Gün doğmadan neler doğar. Bana söz ver. Mücadeleyi bırakmayacaksın. Hüseyin amcaya verdiğin sözü tutacaksın. Söz mü?
Dursana dur. Ekmek verecektim sana.
Allah sonunda bizim de yüzümüze güldü.
Allah burayı yapandan razı olsun.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Vallahi gelsin elini öpeceğim.
Burada bulunmaktan çok mutlu ve huzurlu olacaksınız.
Amin.
Amin, amin.
İşte vakfımızın kurucusu Hacer Hanım.
Vakfımıza bağlı bu evsizler yurduna hepiniz hoş geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun Hacer Hanım.
Bu vakfın amacı çeşitli sebeplerden dolayı sokakta kalmaya mecbur olan insanlara ilk etapta barınma ve beslenme sağlamak. Ben de sizler gibi sokakta kaldım. Mecburdum. Başka şansım yoktu. Bu mecburiyet üç hafta sürdü. Ben şanslıydım. Çünkü arkadaşımın yardımıyla kendime sığınacak bir ev buldum. Sokaktan kurtulduğum o gün karar verdim. Sokakta kalanlara yardım etmeye. Çok çalıştım. Çalmadık kapı bırakmadım. Ve başardım. İsterseniz şimdi tesisimizi gezin. Sonra da hep birlikte yemek yiyelim. Haldun Bey, buyurun lütfen.
Buyurun arkadaşlar, hep beraber geçelim.
Sağ olun Hacer Hanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hacer Hanım, çok zor ama beni affedebilecek misin?
Demek ki bunu yaşamam gerekiyormuş İlhan Bey. Belki de sokakta kalmasaydım bütün bu evsizlerden, sokakta yaşamak zorunda kalan muhtaç insanlardan haberim olmayacaktı. Boşuna kendinizi üzmeyin. Bu vakfın kurulmasında ve şimdiye kadar yüzlerce kişiye sıcak bir yuva sağlanmasında, iş bulunmasında sizin de katkınız var.